Selam arklar. Bugün oyun oynuyoruz. Bilgisayardan Ceneme. Hadi o zaman, başlıyoruz. Hadi, başla. Teşekkür Ceneme.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bilgisayar oynayacağım. Ee, inşallah eğleniriz falan. Ee, öbür çektiğim videoda Game Pass nasıl yapılır demiştim. Yani Game Pass yapımını göstereceğim. Ee, bu videodan sonra yapacağım onu. Ee, çekeceğim işte. Şu anda birazcık e, Meryem Can izliyorum. Bu arada saçım nasıl olmuş? Mükemmel gözüküyor. İşte biraz da oyun oynayacağım. Hadi bakalım o zaman geçelim. Şimdi Meryem Can izleyeceğim.
Beklemeyecek adam. Hemen toplamaya başlayacak.
Arkadaşlar görüşürüz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Umarım. Videom yayında. Görürüz aşklar.